Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yaptığım şeyleri tanıtacağım. İlk önce evden başladım. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, penceresini yaptım ve kartona yapıştırdım. Ondan sonra kapıyı yaptım. Kartona yapıştırdım. Yuvarlak keserek sonra çatını, çatısını yaptım. Eve kağıttan çizgilerini yaptım. Ondan sonra o alttaki kartonu yapıştırdım. Ondan sonra eve kağıdımla yeşil yaptım. Ve içinden çıkan plastik sopayı bu şekilde geçirdim. Ondan sonra bunu yaptım. İlk önce kestim kartondan. Görmüş olduğunuz gibi kestim. Ondan sonra şu çiçeklerini kendim yapıp boyadım. Daha uzun görünmesi için kurşun kalemimle geçtim. Ondan sonra bunları yapış, yapıştırdım ve bitirdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.